Bugün arkadaşlarımla beraber doksan dokuz gece oynuyoruz. Ödevlerim olduğundan dolayı çok fazla online olamamıştım. Ayşe'yi zaten biliyorsunuz, bir tarafında Ayşe var, bir tarafında da Emine var. Ee, ateşimizi dördüncü seviye yaptık. Daha ikinci gündeyiz arkadaşlar. Ee, be, e, bence e, amacımız base'i ev gibi yapmak olmalı. Ben gezginim arkadaşlar. Şimdi size kısa, e, çok e, uzun olmasını istemiyorum, izlemiyorsanız. O yüzden kısaca anlatacağım her şeyi. Bu oyunun amacını anlatayım önce arkadaşlar. Bu oyunda e, çocuklar var. Bu çocuklar m, uçak kazası yapıyorlar ve e, anneleri ölüyor. E, bir tane de kabile ekibi var. İşte onlar da kültistler. Kültistler her gece bize saldırıyor ve bir tane geyik var. Geyik aslında bir çocuk. Ama kültistler onu kötü yapıyor ve e, bizi kovalıyor. Bu oyunda ekstradan geyik, geyikle aynı görevi gören baykuş ve e, koç. Değil mi koç? E, koç var. Boğa mı koç mu artık neyse. Yani izlemişsinizdir. Evet, e, şimdi sizi çok sıkmamak amaçlı ben burada bir videoyu durdurup geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi Ayşe videoyu başlat dedi. Şimdi size bir şeyler gösterecekmiş. Ben de bilmiyorum. Hepsi bana geldi şimdi. Lan akrep kabuğu çıktı. Akrepten kabuk çıktı. Şaka gibi. Emine sinirli. Emine çok sinirli bak, bu dikkatli ol. Tamam bir şey olmaz, kültisti öldürürüz de bu çok sinirli Emine. Aga ben bir tane şuradan alayım. Kültist geliyor. Sabah yıldızı var aga. Emine. Lan ben de öleceğim. Ben bir tane aldım aga. Ee, ben canım çok az ölüyordum yoksa yani. Ee, örümcek olmasaydım alacaktım da. Hatta kömür de vardı bir tane, onu da alacaktım. Arkadaşlar bir tane mamut öldürdük. Bunu size göstermek istedik. Neyse biz birazcık daha gelişip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz yedinci güne geldik ve ateşimizi de yedinci günden fulledik. Arkadaşlar çekiç yapma yerini buldum. Çekiç yapma yerini.
E, altın sandık falan açtık. İşte çocuk e, bir ve üçüncü çocuğu kurtardık. E, yakında dört ile ikiyi de kurtarırız. İki zaten kolay da dört hiç kolay değil. Hala eski bir baltam var. E, Emine ile biz artık ikimiz şeyiz. Gezginiz. Çünkü yani ateşte yapacak bir şey kalmadı. Altın sandık açarak bayağı bir şey buldum. Tıbbi takım çıktı iki kere altın sandıktan. Ondan sonra sinirlenmiştim ama mutlu olduğum bir durum daha var ki dev çuval çıktı. Dev çuval çok güzel arkadaşlar. Ve e, biz mamut öldürdük. O anları tabii çekemedim. Çok zor anlardı. Tıbbi takımımız bayağı var. Bir tanesini base'e bırakayım hatta ben. Evet. Evet, ateş. Ee, eski yatak yapacağız. Ee, planım o benim. İlk tüm yatakları yap yapacağız sırayla. Tabii bir anda olmayacak. Daha yedinci gündeyiz. onuncu güne bile gelmedik. Daha onuncu güne bile gelmedik yani. Bu çok hızlı geliştik yani bence normale göre. Normalde biz bu kadar hızlı gelişemiyoruz. Ve bayağı bir savunma planı da çıktı. Güçlü bir base olacak. Ee, daha harita yapmadık mı biz? Aa, ha yapmışız. Evet. Biz hastane e, arkadaşlar video çek e, çektiğim zamanlar da oyun oynuyordum ben. O zaman e, hastanede kalmıştık birkaç arkadaşımla. Orada sinirlenince tüm ağaçları kırdı. Baştan falan diktik. Şu an bakalım haritamızda. Haritamızda atçı adam var mı? Yok. Atçı adamdan güzel eşyalar alacağım. Para param var. Evet arkadaşlar, ben şimdi birazcık daha kasıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bizim yarın e, sınavımız olduğu için çok az e, bir süremiz kaldı. O yüzden buna çalışacağız. Ama e, elimizden geldiği kadar yapacağız. Bu arada ahşap yağ depolamalarıyla kapatalım mı? Öyle de güvenli oluyor.
Hı, anladım. Ben de bayağı açtım da. Ya bu arada ben de hala kurt kürküm verip hibe altı alacağım. Aga bu ne ya? Ne diyorum, küfür etmesek mi acaba? E, altı tane metal ve altı tane odun gerekiyordu değil mi? Çekiç için. Bence getir. Hı hı. Üç tane metal buldum. <laughs> Salak ya. Çocuğun genetiğinde salaklık var. Arkadaşlar e, kay- kayda başladım bu arada. Arkadaşlar şimdi Atçı abiden Uuu, ne oluyor be? Mızrağı alamıyorum. Şaka mı? Acıktı. Tavşanlar. Arkadaşlar ikisi de kırmızı sandık açtı şu ana kadar. Ee, bir ben açamadım. Kırmızı sandık. Oluyor. Gece de yaklaşıyor. Bekleme süresinde diyor. Birazdan geleceğim.
Ben giriş için bir şey aldım bu arada. Koltukta aldım. E, masada aldım, yemek masası. Bayağı şey aldım. Çiçek de aldım. Şey demem yok mu? Hepsini ben alacağım. Siz hiçbirini yapamazsınız demem yok mu? Bu. Ha. Bilmiyorum Emine. E, bilmiyorum. Öyleydi. Bu arada girişi kararlaştırsak ya artık, ben çünkü bir şeyler koyacağım da. Ama Emine, yarım saatte etrafın neresini kaplayacağız? Ayşe. Ama ikimiz de almışız işte Ayşe'yle, bak dört kişilik oldu artık. Manda var. Ben de gir- girişi şurası yapalım mı? Burası. Ben de aynısından aldım. Ben de koyayım üst üste. Oha, çok güzel oldu böyle. Bu arada bu çok işe yara- yarıyor. Ben de bunu bayağı seviyorum. Arkadaşlar, orman parçasındaki mücevheri neden atmadınız buraya, sorabilir miyim size? Ha, yarısı yok. Tamam, şimdi pardon. Evet. Ee, arkadaşlar bu, e, bu bizim günlük anlaşmamız yani. Haberiniz olsun, kavga falan etmiyoruz, yanlış anlamayın.
Arkadaşlar base'imizi yapmaya devam ediyoruz şu an. E, amacımız küçük duvarıyla kaplamak base'imizi. Evet. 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 Ha bak, Ayşe'nin yaptığı fikir çok mantıklı. Ayşe, Ayşe'nin arkadaşlar bu klasik masası gibi, gibi bir şey, şu çiçekli olan. Sorun değil ama. Yine arkadaşlar ne alacağız şimdi? Aklıma çok iyi. Bakın şu kes, kesinlikle odunları harcamayacaksınız. Aklımda bir şey var. Sakın ha. Ben lavdan çıkan şundan buldum. Lavdan çıkanlardan buldum. Bu arada alfa kurt kürkü e, buldum. Boşta aldım, haberiniz olsun. E, o senin miydi? Ben boş sandım, kusura bakma. Ben sana bulurum şimdi, bekle. Ayşe, ben onu boşta sandım. Kusura bakma. Tam oradan zaten Ayşe'ye kurt kürkü çıkar o zaman. Ben çünkü şey küçük duvara almak için çabalayacağım da biraz, olur mu? Bu arada ahşap yağ depolamalarını ters koyarsak giremiyorlar. Biz denedik. Kırmızılar giremedi. Ateş de edemediler. Yani. Girişi belirledik zaten. Aa dur, dokuz tane var zaten, yetiyor şu an. Ee, on beşinci dakikadayız. Bir beş altı dakikaya videoyu bitiririz. Çok da uzun olmasını sıkmak istemiyorum insanları. Şimdi şuradan şöyle bir tane daha küçük duvara alalım.
Bu arada e, ben e, şurayı görmemişim, o yüzden koyamadım buraya. Neyse, bugün savaşta o zaman ben güvenli yerimize giriyorum. Yanıma e, torbama bir sürü yemek alacağım. Evet. Ben de bayağıdır bu arada. E, ben evet bu arada yemekçi zaten e, yemeğimiz, ben bu arada yemek aldım yanıma, haberiniz olsun. Ayşe, oradan çıkar mısın diyorum, arkaya geç. Ya tarla yapmayalım çünkü şey daha mantıklı. Küçük duvara. Ya bir şey söyleyeceğim. Ödev grubundan falan mesaj gelip duruyor. Allah'ım, kafayı yiyeceğim ya Allah'ım. Evet, ikide bir mesaj geliyor arkadaşlar. İkide bir de videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Oha! Ayşe alev aldı buralar. Ayşe, sen yanlışlıkla kullandın galiba. Biz savaşıyoruz Emine, baksana. Bende de var ondan. Bende de var ondan da e, duruyorum hala. Ama şuradaydı en son. Evet arkadaşlar, tüm bebeklerimiz kurtarıldı. Şu düzgün bir yere koysaydık keşke. Emine, sen de yardım et benim küçük duvarı almamda. Çünkü ben o kadar çok küçük duvarını tek başıma alamam. Bende üç tane var. üç. üç.
Bence direkt odunları makineye atalım. Ben boş odun durmasını istemem çünkü e, çok fazla küçük duvarına ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, şu an Ayşe ev gibi yapmaya çalışıyor base. Çok güzel. Şuraları falan çok güzel. Ee, Emineciğim ne yapıyorsun? Kulağıma aldım. Ee, şimdi burada bandaj var. Hmm, Burada petrol varilleri falan var. Burada sığınağımız var. Burada yataklar var. Burada e, böyle bir yer var. Bilmiyorum Ayşe neden almış. Güzel dursun diye almış büyük ihtimalle. Burada yemek yeri, yeme yerimiz var. İşte ondan sonra ben de buraları küçük duvarlara kaplıyorum. Sadece burayı fark etmeden böyle yapmışım. O yüzden şöyle bir düzelteceğim burayı. Öyle. Ee, bu arada dakikamız bir tık fazla olduğu için sürekli kesip duracağım. Haberiniz olsun. Tekrar kesiyorum. Bu sefer büyük ihtimalle her yeri küçük duvarıyla kapladıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an e, üç mü dört mü bu? Dördüncü saldırıdayız. Şimdi e, küçük duvarıyla bu arada arkadaşlar haberiniz olsun, küçük duvarından normalde daha çok yapacaktım. Yanlışlıkla bitişik yaptım çünkü aceleye geldi. Gizemli bir grup ateşinize yaklaşıyor yazısı çıkınca. E, sabah olunca e, bitişik yapmaya. Arkadaşlar yetmiş dokuzuncu güne geldik. E, videoyu açtım bu arada. E, şu an kapladık her yeri. İşte karışık. Kitaplıkla kapladık. Çünkü dördüncü saldırı bayağı büyük geldi. Kitaplık, küçük duvarı karışık. Ne? Neresi açık ben göremiyorum. Tamam, onu ben hallederim. Merak etmeyin siz onu. Evet. Arkadaşlar ee, şu an saat kaç geçiyor? Şu an saat on yedi kırk. Ee, biz Arkadaşlar şu an saat e, beş otuz dokuz. Kaydı ben beş elli gibi bitiririm. Yani bir söyleyeceğim, biz doksanıncı güne gelelim bence. Çünkü suikastçı almak için elmas lazım ya. E, doksanıncı günden sonra elmas veriyordu galiba. Evet arkadaşım, on iki tane şey biriktirdim. Ee, şimdi biz doksanıncı güne gelelim. Ben orada videoyu kapatayım. Kapatamıyorum. Arkadaşlar neyse kapatmamaya karar verdim. Böyle bu arada ev şeklinde oldu base'imiz. Baksanıza Ayşe çok güzel yaptı buraları.
Evet, boşluk neredeydi arkadaşlar? Boşluğu gösterin, küçük duvara aldım. Küçük duvara aldım. Boşluk nerede? Şuraya da bir tane küçük duvara koysak mıyız? Ha, buraya koymaya gerek yok. Harita zaten yetiyor. Evet arkadaşlar, şimdi size base'imizi göz-, e, gezdirip bir şey yapacağım. Kapatacağım. Şimdi e, böyle bir dış görünüş ayarladım. Durun, yukarıdan böyle şey yapayım. Böyle full kapattık. Artık hiçbir boşluk yok. Çok güzel ve geniş yaptık bence. Bu arada saldırı var, o yüzden hızlı davranmaya çalışıyorum. En son size ölüşlerini de izleteceğim. Burada tuzağı, ayı tuzağı, ne ararsam var. Şey tuzağı bile var. Hani bir tane meteor güncellemesinde tuzak gelmişti ya, ondan bile var. Burada çocukların ilgi alanı ve e, oturma yerleri var. Burası çok güzel olmuş. Ayşem çok güzel. Burada gizli yerimiz var. Burada e, buraya böyle depo gibi bir yer yaptık. Eski araba motoru var burada. E, burada böyle malzemelerimiz var. Burada mutfağımız var. Burası da böyle. Evet, şimdi size ölüşlerini izle-, izleteceğim de. Evet, Emine de abone olmanı söylüyor. Emine konuşabiliyorsun, konuşsana ya. Neyse. Ee, şimdi ben çok açım. Yemeğimiz var mı? Açlıktan ölüyorsun yazacak da. Eyvah. O zaman ben bir kere reset çekeyim, çekmeyeyim, durun. Ölüşlerini izleyelim. Bu şimdi size şöyle bir ölüşlerini izleteceğim. Çuvalımızda falan yemek varsa bir tane çiğ de yerim. Oo. Ne arkadaşlar? Gelin lan buraya. Kültistler bu kadar mıydı? E, bu arada ben, ben ölüyorum, haberiniz olsun. Evet, abone olun bakın. Ve evet, şimdi canım birazcık daha şöyle tazeledim. Ama bu kültistler nerede acaba? Evet arkadaşlar, yirmi beşinci dakikamızda videoyu kapatıyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın, dikkat edin. Sizi seviyorum. Bay bay.